Manisa'da elli dokuz ton sahte gübre ele geçirildi, beş kişi gözaltına alındı. Tarımsal faaliyetlerin yoğun olarak sürdürüldüğü Manisa'da gübre fiyatlarındaki artışı fırsat bilen şahıslar, çiftçiler tarafından çokça bilinen bazı gübre markalarının ürünlerini taklit ederek piyasaya sürdükleri ve tarım ürünlerinde zarara yol açtıkları tespit edildi. Durum üzerine harekete geçen Manisa İl Jandarma Komutanlığı, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Ahmetli İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri şüphelilere yönelik operasyon düzenledi. Sahte gübre üretenleri takibe alan ekipler, gübrelerin sevkiyatı sırasında on iki Aralık tarihinde A D, Ş Ö isimli şahısların idaresindeki kamyonu durdurdu. Kamyonda bilinen gübre markalarının sahte ürünlere ait çuvallar içinde yirmi altı ton gübre ele geçirildi. Çalışmalarını derinleştiren ekipler Alaşehir ilçesine bağlı Kavaklıdere mahallesindeki M Y E Ö, H K isimli şüphelilere ait depoya da on iki Aralık tarihinde baskın düzenledi. Düzenlenen baskında depo içerisinde piyasaya sürülmek üzere olan ve sahte olduğu tespit edilen otuz üç ton gübre ele geçirildi. elli dokuz ton sahte gübrenin ele geçirildiği operasyonda gübrelerin piyasa değerlerinin yaklaşık bir milyon beş yüz bin lira olduğu belirlendi. Şüpheliler gözaltına alındı. Şüphelilerin Cumhuriyet Savcılığına sevk edilecekleri öğrenilirken, olayın diğer bir şüphelisi olan İ Ö isimli şahıs ise firari durumda olduğu öğrenildi.